Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Haftanın zeka sorusuyla yeniden karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce daha fazla kişiye ulaşabilmemiz için abone değilseniz abone olur, like atar ve videomu paylaşırsanız çok memnun olurum. Katıl butonuyla da maddi destekte bulunabilirsiniz. Böylece kanalımızı daha da büyütebiliriz sizler sayesinde. Evet, öncelikle geçen hafta sorduğumuz sorunun cevabıyla başlayalım. Şöyle yan tarafta fotoğrafını gösteriyorum. Öncelikle sorumuzu bir hatırlayalım. Yağmurlu bir havada bir otobüs dolusu yolcu yol, yola çıkmıştı. Otobüs yoluna devam ederken bir iki tane uçurumu bağlayan bir köprünün başına gelmişti. Köprüye inmeden önce iki tane kişi biz inmek istiyoruz demişti. Ve otobüs şoförü o iki kişiyi indirdikten sonra yoluna devam etmişti. Tam köprüyü çıkacağı sırada köprüye bir yıldırım düşmüştü ve köprü yıkılınca otobüs şarampole yuvarlanmıştı ve otobüsteki herkes ölmüştü. Bu inen iki kişi bu olayı gördükten sonra keşke otobüsten inmeseydik demişti. Bu iki kişi ölmek istemediğine göre neden böyle dedi diye sormuştuk. Evet, bu sorunun cevabı şöyle olacaktı. Bu iki kişi otobüsten inmeseydi ne olacaktı? Hemen insanın aklına diyor ki şöyle geliyor. İnmeseydi onlar da otobüste olacaktı ve ölecekti geliyor ama öyle değil. Çünkü soruda şunu demiştik. Tam otobüs köprüyü çıkacağı sırada köprüye yıldırım düşmüştü. Yani bu iki kişi inmemiş olsaydı o zaman kaybı olmamış olacaktı ve otobüs köprüyü geçmiş olacaktı ve böylece içindekiler ölmemiş olacaktı. Evet. Yine kısa bir soru sormuştuk. Şöyle yan tarafta gösteriyorum. Bu kısa soruyu da birlikte cevaplayalım. Sorumuzu bir hatırlayalım. Evet. Bir çift ayakkabı artı bir çift ayakkabı artı bir çift ayakkabı eşittir otuzdu. Altında bir çift ayakkabı artı uzak doğulu adam artı uzak doğulu adam yirmi idi. Onun altında uzak doğulu adam artı düdük artı düdük eşittir on üçtü. Sorumuz neydi? Evet, tek ayakkabı, uzak doğulu adam ve düdük kaç diye sormuştuk. Öncelikle bunları tek tek cevaplayalım. Evet, ayakkabı artı ayakkabı artı ayakkabı otuz olunca ayakkabının e, her biri ne olmuş oluyor? on olmuş oluyor. Ayakkabı on sa ikinci satırda uzak doğulu adam ne olmuş oluyor? beş, beş olmuş oluyor. Bunları yan tarafa yazacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Evet, uzak doğulu adam beş ise, uzak doğulu adam beş ise beş artı düdük düdük on üç ise düdük kaç olmuş oluyor? dört dört olmuş oluyor. Şimdi aşağı gelelim. Evet, aşağıda ayakkabı tek. O zaman ayakkabı tekse yarısı olacak. Ayakkabı toplamda kaçtı? ondu. beş olacak. Uzak doğulu adama dikkatli olalım. Oradaki uzak doğulu adam, bakın yukarıdakilerin hepsinde boynunda düdük var. Düdük kaçtı? dörttü. Uzak doğulu adamın boynunda düdük olmadığı için normalde uzak doğulu adam beşti. beşten dört çıkarsak aşağıdaki uzak doğulu adam bir kalmış oluyor. Ve çarpı düdüktü. Oradaki düdük de yarıya inmiş bir şekilde. Bakın yukarıdaki düdükle aşağıdaki düdük aynı değil. Yani düdük normalde kaçtı? dörttü. Yarısı kaç oluyor? iki oluyor. Çarpma işlemi önce yapılacağı için iki çarpı bir eşittir iki artı beş yedi olacaktı cevabımız. Evet, bu soruların linklerini videonun sonuna bırakacağım. Oradan tekrar izleyebilirsiniz. Evet, bu haftanın zeka sorusuna gelelim. Çok orijinal, güzel bir soru hazırladım. Sorumuz geliyor. Evet, kralın bir tanesi vezirini çağırır, bin gram altın verir. Bunları on tane kuyumcuya yüzer gram olarak ver, onar gramlık kolyeler yapsın der. Vezir gider on tane kuyumcuyu bulur, yüzer gram verir ve onar tane, on tane onar gramlık kolye yapmalarını söyler. Kuyumcular kolyeleri yapar getirirler ama bir tartarlar ki on gram eksik. Yani o on kuyumcudan bir tanesi onar gram değil de kolyeleri dokuzar gram yapmıştır. Yani her kolyeden bir gram çalmıştır. Kral vezire döner, çok sinirlenir. Buna cüret eden kim? Bunu hemen bulman lazım der. Ve vezire der ki bir kere tartma hakkım var. Tek bir tartıyla hangisinin kolyelerde gramdan çaldığını bul der. Evet, sorumuz bu. Vezir tek tartıyla hangi kuyumcunun gramdan çaldığını nasıl bulur? Evet, bu sorunun şu şekilde de versiyonu olabilir. Bu biraz zor gelebilir. İkinci soru da şu şekilde. Bir terazide üç tartıyla nasıl bulabilirsiniz? Evet, ilk sorumuz tek tartıyla nasıl bulursunuz? İkinci sorumuz da bir teraziyle üç tartımda nasıl bulursunuz? Bu sorunun cevabını bir sonraki haftanın zeka soruları bölümünde vereceğim. Abone değilseniz abone olur, like atar ve videomu paylaşırsanız çok memnun olurum. Daha fazlasıyla alakalı kanalıma bekliyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Sizler sayesinde bu seviyeye geldik. Sizlerle daha çok büyüyeceğime canı gönülden inanıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.